Funnel Kafası.
Merhaba, Funnel Kafası Podcast serisi otuz beşinci bölüme hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Hasan.
Bugün sizlerle bir e-ticaret firmasının ustalaşması gereken konulardan bahsedeceğiz.
Öncelikle Emre abi, şunu kavradığımızı düşünüyorum ben. İşletme bir sistem, yani bir yapı ve biz bu yapıya bütüncül olarak bakmadıkça doğru hareket tarzını belirlememiz mümkün değil. Şimdi bu yapının sac ayakları neler olmalı, bunlardan bahsedelim. Bunlar bir anda inşa etmeniz gereken şeyler değil ama zaman içerisinde sisteme nasıl dahil edeceğinizi bilirseniz zaten tadından yenmez.
Şimdi burada anlatacağımız maddeler her biriyle sizin zaman içerisinde ustalaşmanız gereken, eğer uzun soluklu bir e-ticaret firması inşa etmek istiyorsanız ustalaşmanız gereken ve sisteme nasıl dahil edeceğinizi bilmeniz gereken yapılar. Bu yapılar neler? Facebook reklamları, Google reklamları, YouTube reklamları, e-mail, influencer pazarlama, reklam içerikleri. Bakın burası artık ayrı bir madde haline geldi. Müşteri hayat boyu değeri ve müşteri edinme maliyeti, muhasebe ve işte kar zarar hesapları diyelim. Tahmin edebilme, tahmin yürütebilme, kestirme yapabilme, işte ne kadar satış elde edebiliriz, ne kadar karlılık elde edebiliriz ile alakalı tahmin yürütebilme ve son olarak da takvimden haberdar olabilme. İş yürüttüğünüz bölgede, işte ülkede diyelim ya da yerel bir yerde de olabilir. Takvimden haberdar olabilme. Bunların hepsinin ayrı ayrı bir kıymeti var ve bir önemi var. Şimdi kısaca bahsedelim. Facebook reklamları, biliyorsunuz Facebook ve Google şu anda bizim iki büyük trafik edinebileceğimiz kaynak. Zamanla TikTok da artık buraya kendini yavaş yavaş yerleştirmeye başladı. Biz bu iki kaynağı nasıl en iyi şekilde kullanacağımızı bilirsek o zaman işimiz daha rahat olur. Buralar ne? Bizim farkındalık oluşturduğumuz kaynaklar.
Ve şöyle de bir detay vereyim. Bundan işte iki sene önce falan sadece Facebook reklamlarıyla bir e-ticaret siteniz varsa yürütebiliyordunuz. Ama artık maliyetler çok fazla yükseldi. Bu yüzden Facebook, Google, gerekiyorsa TikTok hepsini senkronize edip karlılığınızı bu şekilde arttırabilirsiniz. Yoksa sadece Facebook reklamı yapayım derseniz özellikle şu dönemlerde hayal kırıklığına uğramanız kaçınılmaz olacaktır.
Kesinlikle. Sonra Google reklamlarından da kısaca bahsedelim. Google reklamları da ne? Aslında sizi işte bir problemle olabilir. Zaman içerisinde bir marka inşa ettiyseniz markanızla arayan insanlar olabilir. Onların karşısına çıkacağınız ve sonrasında da işte diyelim sitenize girip satın almayanlara kendinizi hem Google görüntülü reklamlarda hem YouTube reklamlarında gösterebileceğiniz bir alan. Bu iki büyük kaynağı çok iyi anlamak lazım. Bu kaynak bizim için funnel'ın hangi safhasına hizmet ediyor? Farkındalık safhasına hizmet ediyor. Yani biz bu iki büyük kaynaktan bize mutlu müşteri olabilecek insanların farkındalığını oluşturuyor ve onları sistemin içerisine çekiyoruz.
Ve bizi daha fazla görmesini sağlıyoruz aslında. Facebook'ta ayrı karşısına çıkıyoruz, Google'da ayrı karşısına çıkıyoruz. Ne oluyor?
Değil mi? Bir göz aşinalığı oluyor Emre abi. Yani marka bilinirliğimiz artıyor ve seni aslında tanımasa bile sağda solda gördüğü için bir sıcaklık da hissetmeye başlıyor.
Evet, karşısına çıkmak ve aklında yer etmek zaten bu açıdan da önemli. Sonra bir diğer kaynağımız. Neden bahsettik? Facebook'tan, Google'dan, YouTube'dan bahsettik. YouTube'da insanların ne kadar vakit geçirdiğini, artık ilgi alanlarını vesaire YouTube sınıflandırdığı için kimin karşısına ne çıkaracağını da iyi bildiği için, öyle bir algoritması olduğu için YouTube'u da kesinlikle es geçmemek lazım. Maliyeti biraz yüksek gibi görünse de daha odaklı kitleleri bulabilmek YouTube özelinde de mümkün.
Ve bence Emre abi YouTube böyle markayı daha canlı bir hale getiriyor. Daha insan bir hale getiriyor diye düşünüyorum ben. YouTube'da insanların karşısına çıkmak.
Sonraki kaynağımız ne? E-mail. Daha önceki podcast bölümlerinde de bahsettik. E-mail bin dokuz yüz yetmiş birden beri var olan bir kaynak ve artık insanların şu işte e-mail öldü, e-mail açılmıyor, Türkiye'de kim e-mail kullanıyor ki vesaire şeylerine kulak asmayın. Biz müşterilerimizde yüzde yirmi bazen yüzde otuza varan satışları e-mail kaynağından alıyoruz. Dolayısıyla insanlarla birebir temas oluşturabileceğiniz bu kanalı kesinlikle ihmal etmeyin. Aslında bizim Facebook, Google gibi trafik satın aldığımız kaynaklardaki esas amacımız ne? Onları bir e-mail ya da telefon müşterisine ya da e-mail ya da telefon kontağına, iletişimine çevirmek. Çünkü niye? Diğer kaynaklar aslında geçici, platformlar değişken ama e-mail ve telefon çok uzun zamandır var değil mi? Değişmeyen kaynaklardan bir tanesi.
Bir de e-mail'in en büyük gücünden birisi otomasyon oluşturabilmemiz. Facebook reklamlarında veya Google reklamlarında bunu yapabiliyor musun? Hayır. Ama sen atıyorum elli tane mail yazdın. Belli kesimlere gönderebileceğin mail listendeki kişilere yani. Bunu bir otomasyona döküp sen hiçbir şekilde zamanını ayırmadan kendi kendine çalışan bir sistem de inşa edebiliyorsun.
Kesinlikle. Sonra ne var sırada? Influencer pazarlama. Influencer pazarlamanın neden insanlar için cazip geldiğini ve bu kadar etkili olduğunu daha önceki yayınlarda anlatmıştık ama İknanın Prensipleri kitabında da bundan bahsedilir. İnsanlar bazı insanları otorite görme eğilimi daha fazla. Özellikle güven tesis ettikleri, işte belli başlı özelliklere sahip olan insanları, işte bu mesela günümüzde ne? Takipçi diyelim, insanlar için aslında bir güven tesisi gibi başlangıcından bir tanesi. Tamamı değil ama güven oluşturan maddelerden bir tanesi. İnsanlar bir otorite gördüğü için ve onlarla arasında bir bağ kurduğu için bir influencer sizin ürününüzü paylaştığı zaman ne yapıyor insanlar? Bazen gözü kapalı bir şekilde o ürünü satın almaya yöneliyor. Ama burada esas olan ne? Sizin markanızın değerleriyle ve amacıyla eşleşen influencerlarla çalışabilmek ve onları bu şekilde sisteme dahil edebilmek. Aslında influencer da ne yapıyor? O da sizin için farkındalık oluşturacak müşterileri sisteme getiriyor. Bu müşterilerin sonrasında para kazanma şekli aslında size bağlı.
Ve burada dikkat edilmesi gereken husus Emre abi, işte bu popüler bir influencer, ha tamam gideyim ona bir reklam vereyim. Böyle değil de ya benim hedef kitlem kim?
Zaten bu sorunun cevabını öncelikle bulmanız lazım. Ve bu hedef kitlem hangi influencerları takip ediyor? Hani trendlerden ziyade, böyle ülkenin trendlerinde olan influencerlardan ziyade sizin spesifik hedef kitleniz hangi influencerları takip ediyor? Onları bulup onlarla çalışırsanız çok daha verimli bir kampanya yapmış olursunuz.
Ve sonraki bizim de artık önemsediğimiz ve üzerine sürekli düştüğümüz, bir önceki bölümde de bahsettiğimiz reklam içerikleri, video, görsel, adına ne dersiniz, üç boyutlu tasarım. İçerik neden önemli hale gelmeye başladı? İnsanların hem dikkatini çekebilmek, hem onlara düzgün şekilde bir şeyleri anlatabilmek, ifade edebilmek, hem de pazardaki rakiplerinizden sıyrılabilmenin en güzel, en etkili yollarından bir tanesi içerik üretmek ve bunu devamlı bir surette müşteriye farklı perspektiflerden değerlerinizi, ürününüzü, hizmetinizi sunarak yaklaşmak çok önemli.
Evet, burada şöyle bir durum da var abi. Mesela herhangi bir işte atıyorum danışmansın. Danışmanlıkla alakalı içerikler üretiyorsun. İşte senden danışmanlık almak isteyen bir firma var. Senin videolarının hepsini izlemesine gerek yok. Girip diyor ki mesela bu adam YouTube'da işte danışmanlığın şu alanıyla alakalı işte elli tane video içeriği var. Bakın bu bile, buradaki sayı bile sizi otorite göstermek için aslında yeterli. Bu yönden bile size gelip danışmanlık talebinde bulunabilirler. Keza bize de oluyor değil mi abi? Mesela şu an otuz dört otuz beşinci podcast'i yayınlıyoruz. Bütün bölümleri dinlemeseler bile ya bu adamlar otuz beş tane podcast çekmişler. YouTube'da bir sürü videoları var. Ondan sonra otuzun üstü üzerinde funnel kuruyoruz, canlı yayınları yapmışlar. Yani bir şey bilmeseler bu kadar yayın, bu kadar içerik üretilebilir mi diyorlar ve bizle temasa geçiyorlar.
Kesinlikle. Bu içeriğin gücünü sadece dediğin gibi reklam özelinde değil de bu şekilde de düşünmek bence uzun vadede daha kazançlı bir yatırım haline dönüşebilir. Bir diğer bir e-ticaret firmasının yönetirken bilmesi gereken şey ne? Müşteri hayat boyu değeri ve edinme maliyeti. Şimdi e-ticarette asıl karın müşteri edinme maliyeti ve hayat boyu değerinde olduğunu çok iyi anlamak gerekiyor. Neden? Siz belli bir işte pazarlama faaliyetleri yürüterek, Facebook'ta, Google'da farklı farklı stratejiler izleyerek, influencer pazarlamayı kullanarak bir ürünün satın alma maliyetini belli bir yere kadar düşürebilirsiniz. Mesela diyelim ki yüz elli T L'lik bir ürün olsun. Siz bunu yirmi T L'ye kadar düşürdünüz. Buradan sonra bunun daha altına, şu anki vaziyette işte reklam maliyetlerinin sürekli arttığı bir durumda bunun daha altına düşürmeniz mümkün değil. O zaman bizim karlılığımızı arttırabilmemiz ve müşteriye tekrardan değer sunabilmemizin yolu ne? Müşteri hayat boyu değerini arttırabilmek. Yani ne? Bir müşteriye bir kere ürün satıp o müşteriyle iletişimi kesmek değil, onunla tekrar tekrar temas kurarak ona tekrarlı satışlar yapabilmekten geçiyor. Sonra muhasebe ve finans kısmı var. Şimdi biz bazı müşterilerimizde bununla karşılaşıyoruz. Siz eğer bir ürününüzün ne kadar mal ettiğiniz, ürün için ne kadar reklam parası harcamanız gerekiyor, bunları vesaireyi çok iyi şekilde bilmezseniz Tüm maliyetlerinizi diyeyim işinizle alakalı. O zaman sizin reklam verip karlılığınızı hesaplamanız ya da reklama ne kadar para harcayacağınızı kestirebilmeniz çok zor. Örnek veriyorum. Genel itibariyle globalde de bu böyledir. Bir ürünün değerinin yüzde yirmi beşini reklama genelde harcamak mümkündür. Yani reklama harcanabilir. yüzde yirmi beşi işte normal maliyetler, yüzde yirmi beşi reklam maliyeti gibi. Ama siz diyelim ki bir üründen on T L yirmi T L kar ediyorsunuz ama hiçbir hesap yapmamışsınız. O karın da sizin olup olmadığı belli değil. Böyle bir işletme yürütebilmek ya da e-ticaret firması yürütebilmek çok zor. Sizin edinme maliyeti, hayat boyu değeri, tüm diğer maliyetler, işte kargo maliyeti, bir üründeki tüm diğer birim başı maliyetlere bilmeniz lazım.
En önemlilerinden bir tanesi de fatura. Ne kadar gelir vergisi ödüyorsun? Bu ürünün K D V'si. Bunlar çok önemli konular. Sen reklamlarda karlı olduğunu düşünebilirsin ama yılın sonunda sana öyle bir gelir vergisi çıkar ki dersin ki ben yıl boyu zarar etmişim.
Evet, aynen öyle. O yüzden bu işleri de başladığınız zaman yavaş yavaş öğrenmek, işte ilk başta biriyle çalışamıyorsanız bile sonradan biriyle çalışmak bu açıdan çok önemli. Son iki madde kaldı. Bunlardan birincisi tahmin edebilmek, kestirme yapabilmek. Bu biraz veriyi iyi anlayabilmek ve veriyi takip edebilmekle alakalı. Mesela siz verileri doğru okuyorsunuz. İşte bir sene boyunca, iki sene boyunca e-ticaret işlerini yürüttünüz. Hangi ayda satışlarınızın arttığını, hangi ayda düştüğünü biliyorsunuz ve kestiriyorsunuz. Bu tahminlere göre ne yapıyorsunuz? Ürün alıyorsunuz. Bu tahminlere göre reklam hazırlığı yapıyorsunuz. Bu tahminlere göre içerikler oluşturuyorsunuz. Dolayısıyla veriyi iyi okuyabilmek ve bütün bir yılı zaman içerisinde gerekiyorsa bölümlere ayırarak tahmin yürütebilmek, kestirme yapabilmek çok önemli bir yetenek. E-ticaretin içerisinde bulundukça bunu zaten kazanıyorsunuz zaman içerisinde.
Bu tahminler aslında Emre abinin saydığı bütün maddeler için geçerli. Reklam kreatifinde de geçerli. Senin elinde bir data var. Test etmişsin bir sürü reklam kreatifi. E ne oldu? Artık sonraki yapacakların için elinde data var. Daha güçlü tahminlerle daha güzel içerikler üretebilirsin.
Kesinlikle öyle. Bu tahmini her alana yaymak ve bütün verileri kullanarak bir tahmin yapabilmek çok sağlıklı. Sonra sonuncusu ne? Takvim. Takvime hakim olabilmek ne açıdan önemli? Zaten bir e-ticaret firmasıysanız belli bir süre iş yaptıktan sonra şunu fark edersiniz. Belli takvim zamanlarında satışlarınız daha yüksek olur. Belli takvim zamanlarında satışlarınız azalır. Tatilleri iyi değerlendirmeyebilirsiniz. Okula dönüşü iyi değerlendirmeyebilirsiniz. Yılbaşını değerlendirmeyebilirsiniz. Bu açıdan takvime hakim olabilmek ve bunları önceden gözünüzün önünde görüp buna göre hesap plan yapabilmek ve belki de funnel yapılarınızı takvimlere göre kurabilmek çok önemli. Bir tane örnek vereyim. Diyelim ki Muhteşem Cuma geliyor. Aslında siz funnel'ınızı Muhteşem Cuma gelmeden doldurmanız lazım ki funnel'ın orta ve alt safhasına insanları getirmeniz lazım ki Muhteşem Cuma geldiğinde sunduğunuz bu indirimler insanlara etkili olsun. Yoksa sadece soğuk trafik çekerek, çekmeye çalışarak bu indirim zamanlarını verimli geçirmeniz mümkün değil. İşte takvim size bu avantajları da sağlar.
Tüm bu bilgileri verdiğimize göre burada podcast'imizi sonlandırabiliriz. Eğer bana ulaşmak isterseniz Instagram ve Twitter üzerinden Hasan iki N ile Bölükbaş, ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz.
Bana da özellikle Twitter üzerinden E D Doğaner yazarak ulaşabilirsiniz.
Ayrıca bülten nokta funnel kafası nokta com adresimiz var bildiğiniz üzere. Burada da pazarlamaya dair değişmeyen ilke ve prensipleri kendi tecrübemizle bir araya getirerek yaşadığımız hikayeler, işinizi geliştirmeniz ve müşterilerinize değer katarak büyümeniz için ihtiyacınız olan funnel prensipleri, Funnel Kafası podcast serisi, Funnel Kuruyoruz canlı yayınları, yeni girişimlerimiz ve yürüttüğümüz projelerle ilgili yaşadıklarımız ve en önemlisi de sonuca değil sürece dair tüm ayrıntılar bülten nokta funnel kafası nokta com adresinde. Gidip mailinizi bırakın ve bizden gelecek size değer katacak mailleri bekleyin diyorum. O zaman ne diyoruz Emre abi?
Funnel kafasından uzak kalmayın.
Ve unutmayın, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize